Sözcü T V'de, T V beşte, katil İsrail, işbirlikçi A K P diyen T V beşte izleyemiyorsunuz bunları. O Karar'ın dandik YouTube kanallarında falan göremiyorsunuz bu Tayyip Erdoğan'ın dik duruşunu. Göremiyoruz biz Halk T V'de, Halkın T V'si diyen Halk T V'de Tayyip Erdoğan'ın Alman şansölyesine söylediklerini. Dindarız diyorlar, biz Müslümanız diyorlar. Biz Sumud filosunu organize ettik diyorlar Gelecek Partililer, Saadet Partililer. Milli Gazetenizde yazamıyorsunuz. Biraz sonra siz göstereceksiniz Milli Gazete'yi. Benim önümde yok Milli Gazete, onun için söylüyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan ne demiş? Bir izleyelim bakalım. Varsa haberin içerisinde Almanya'nın başbakanı ne söylemiş? O hukuk devleti ilkesi, saygılı olma, demokraside en tepede olan Almanya, altıncı sırada Almanya, Türkiye yüz on sekizinci sıraya düştü kardeşim diye bize ahkam kesenler. Görelim bakalım Türkiye yüz on sekizinci sırada ne diyor? Çocukların elinden, öldürülen çocukların elinden nasıl tutuyor? Mazlumları nasıl savunuyor? Ve Alman şansölyesi, hukuk devletinde altıncı sırada olan, Türkiye'yi otuza, kırka, elliye katlayan güya Almanya'nın başbakanı bakalım çocuk katliamına, soykırımına ne diyor?